Böyle bir sistem getirsin.
Evet. Size gazetelerde manşet olabilecek bir şey söyleyeyim. Bakın. Sincan'da bir alışveriş merkezi var. Bunun altında L P G'li araçlara uygun olmayan bir otopark var. Yani normalde L P G'li araçlara yasaktır ama bütün A V M'lerde giriliyor Ankara'da biliyorsunuz. Sorun olmuyor. Ama bununki farklı bir durum. Havalandırması yok. Havalandırması yeterli değil daha doğrusu. Basık, patlamaya her an müsait olan bir otopark burası. Ve bunu denetleyiciler gelmiş, tespit etmişler ve demişler ki burayı düzeltin. Daha sonra bunlar artık nasıl oluyorsa hiçbir işlem yapmadan yine aynı şekilde bu otoparka bu araçları sokuyorlar. Bu mark alışveriş merkezinin Batıkent'te de şubesi var. Batıkent'teki şubeye L P G'li araçların girişi yasak. Altına girişi yasak. Sincan'daki alışveriş merkezinin altındaki otoparka giriş serbest. Bakın şimdi Batıkent'e gidin giremezsiniz. Almaz sizi aşağıya. Sincan'a gidin alır. Ben bunu şikayet ettim. Sincan Belediyesi'ne şikayet ettim. Belediyeden gelen cevap. Belgeler hepsi elimde. Onları yayınlayabiliriz. Bizim bu konuyla bir ilgimiz yok. Bizim konumuzun dışında. Biz denetleyemeyiz. Cevap bu. Büyükşehir Belediyesi'ne şikayet ettim. Bizim bu konuyla bir ilgimiz yok. Bu konu bizim dışımızda. Emniyet Müdürlüğü'ne şikayet ettim. Bu konunun bizimle ilgimiz yok. Bu konu bizim dışımızda. Buyurun.
Kim denetliyormuş bunu?
Buyurun. Kim denetliyor?
Yerel yönetim denetleyemiyor.
Emniyet denetlemiyor.
Emniyet denetleyemiyor.
Ve hiçbir şey denetlemiyor. Bir büyükşehir denetleyemiyor. Bizim yetkimiz değil, bizim yetkimiz değil. Hepsi de yok, onu da söylemiyor.
E yetkili kim onu söyle bari vatandaşa. Onu da söylemiyorlar değil mi?
Onu da söylemiyor. Şifayen de bana bunu söylendi. Belgeleri de evimde mevcut duruyor. Bu belgeleri gerekirse de zaten basında paylaşacağım.